Baktım atıflar vardı, dedim girmeyeyim oralara. Konuyu değiştirelim, tamam mı? Rems, ey şan ve şerefi, nam ve şöhreti isteyen adam. Ey şan, şeref, nam, şöhret. 4. İsteyen adam. Zannetmeyin ha. Lafı güzaf olarak söyledi. Şan ayrıdır. Şeref ayrı. Nam ayrı. Şöhret ayrı. İsteyen adam. Gel o dersi benden al. Ya. Allah Allah. Şöhret aynı riyaymış. Şöhret, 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 şöhretli adam.
İşte.
Artist, riya, yalakalık.
Futbolcu.
Ha?
O şöhret.
Acayip bir şey.
Nasıl şöhret oluyor?
Yani başka şey de var yani. Şöyle bir şey diyeyim. Biz Strasbourg'da, Fransa'da Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle Diyanet İşleri Başkanı var diye görmez. Onun davetlisiydik ya. Ya arkadaş, şehirlerden, devletlerden Diyanet'in hocaları var. Ya hoca ya, Diyanet İşleri Başkanı hakikaten şey, acayip bir şey ya. Riyakar yani. Yalakalar da var ya. Yani şöhret aynı riyadır. Yapmacık. Kalbi öldüren zehirli bir baldır. Ve insanı insanlara abd ve köle yapar. İnsanı insana abd ve köle yapar. Yapacağız peki başımıza bu gelirse? O bela ve musibete düşersen inna lillahi ve inna ileyhi raciun de o beladan kurtul. Peki bu ayet kim, ne zaman söyleniliyor?
Biri ölünce.
Burada ne işi var? Hiç düşündünüz mü? Burada ne işi var?
Ben de şaşırdım.
Burada
Evet.
ruhu öldürüyor gibi olmuyor mu?
Yani o adam ölmüş oldu. Orada öyle gösteriyor, öyle diyor.
Bak, o belaya musibete düşersen, eğer o musibete düşersen diyebilirsen bunu de. Diyemiyorsan gitti.
Allah rahmet eylesin.
Etti, vefat etti. Ha, vefat ettiriyorsun o tarafına. İltifat etmeyenden nefsini o belaya, musibete düşersen inna lillahi ve inna ileyhi raciun de, o beladan kurtul. Öldür, öldür. O tarafını öldür. O tarafını öldür. Öldürmesen seni öldürecekler. Öldürürsen bunu de. Öldüremezsen sana diyecekler. Sen diyebiliyorsan öldürdün. Diyemedinse sen öldün.